Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyor. Temel atma ve açılış merasimimize hoş geldiniz diyorum. Bugün Çan'da çok güzel bir günü yaşıyoruz. Orman ve Su İşleri Bakanlığı'na bağlı olarak faaliyetlerini yürütmekte olan Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğümüz 9 adet tesisin temel atmasını, 6 adet tesisin de açılışını yapmak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Biraz sonra Sayın Bakanımızın uğurlu elleriyle Biga Taşoluk sulaması, ki bu bölge için çok önemli bir proje, bu inşaatımızın temel atmasını, ayrıca Merkez İntepe Göleti sulamasını, Biga Kaldırımbaşı Göleti ve sulamasını, Yenice Tor Hasan Göleti ve sulamasının, Bayramiç Zeytinli Göleti ve sulamasının, Atikhisar Barajı, Gökçeada Zeytinli Barajı ile Ayvacık Babadere Yukarı Havza ıslahının, Yenice Kalkın Beldesi Sıtma Deresi ıslahının, Biga Karabiga Beldesi Şeremet ve Koyundede Dereleri ıslahının ve Çan Kocaçay, biraz önce Sayın Başkanımızın söylediği ve burası için çok önemli olan aynı zamanda yan kolları Şarlak, Sarıoluk, Domuz ve Dede Dereleri ıslahının temelini atıyoruz. Bunların yanı sıra Ayvacık Küçükkuyu Beldesi Mızlı Çayı Taşkın Koruma Tesisi, Merkez Güzelyayı Köyü Taşkın Koruma Tesisi, Biga Aksas Köyü Dikiltaş Deresi Taşkın Koruma, Çan Hacılar Köyü Güvem Deresi Taşkın Koruma, Eceabat Kumköy Köyü İncirli Deresi ve Merkez Kızılkeçili Köyü Taşkın Koruma tesislerinde tamamladık. Bunların da açılışını yapıyoruz. Sayın Bakanım, yüksek müsaadelerinizle bugün açılışını yapacağımız ve temelini atacağımız bu projeler ile alakalı kısa bilgi arz etmek istiyorum. En öncelikli projemiz bu bölge için Biga Taşoluk Sulaması İnşaatı, Biga ilçesinin, Yenice ilçesinin Çeşme, Çınarköprü, Adliye, Güleç, Şakir Bey, Kalfat, Tevfikiye, Bahçedere, Emirorman, Osmaniye, Katırtepe, Hacıköy, Aşağı Değirmenci, Yukarı Değirmenci köylerine ait toplamda 96.060 dekar tarım alanı sulamaya kavuşacak. Bu işimizin maliyeti 37.943.700 TL'dir. Bu işi tamamladığımızda yılda ortalama 37.943.000 TL net gelir artışı sağlanacaktır. İkinci önemli işimiz bin günde bin gölet kapsamında devam etmekte olan Merkez İntepe Göleti sulaması ile toplamda 1140 dekar tarım alanı sulama suyuna kavuşacak. Yılda 383.040 TL net gelir artışı sağlanacaktır.
Biga Kaldırımbaşı Göleti sulaması ile toplamda 550 dekar tarım alanı modern sulama suyuna kavuşacak. Yılda 333.300 TL net gelir artışı sağlanacak. Yenice Torhasan Göleti ve sulaması ile 1270 dekar tarım alanı sulanmış olacak ve böylece yılda 986.100 TL net gelir artışı sağlanacak. Bayramiç Zeytinli Göleti sulaması ile de 5040 dekar tarım alanı yine modern sulama sistemine kavuşacak. Yılda 2.760.000 TL net gelir artışı sağlanacak. Temelini atılacak müteferrik taşkın koruma tesisleri adı altında birçok Atikhisar Barajı, Yenice Kalkın Beldesi, Sıtma Deresi, Biga Karabiga Beldesi, Çan Karacabaşı, Kocaçay Deresi, Domuz Dereleri gibi dereleri de bu kapsamda ıslah etmiş oluyoruz. Açılışı yapılacak müteferrik taşkın koruma tesislerini tekrar saymıyorum. 6 taşkın korumayı da böylece Sayın Bakanım açmış oluyoruz. Efendim, Çanakkale iline biz Sayın Bakanımızın genel müdürlüğü döneminde ve devamında bakanlığı döneminde çok hizmetler yaptık. 2003 yılından bu yıla kadar devlet su işleri olarak Çanakkale ilimize toplamda 1 milyar 84 milyon TL yatırım yapmışız. Bu süre içerisinde 376.500 dekar tarım alanını sulamaya kavuşturmuşuz. Toplam yılda 1 milyon metreküp içme suyu temin etmişiz. Hatta biraz daha ileri gitmişiz. Sayın Bakanımızın talimatlarıyla ödenek desteği sağlamak adına başka bölgemizden su kaynağını sağlayarak böylece buraya, bu bölgemize bir destek daha sağlamış olduk. Ayrıca 17 adet taşkın koruma tesisini tamamlayarak iki ilçemizi, 6 köyümüzü, 11 mahallemizi, toplamda 19 adet meskun mahalli taşkınlardan koruduk. Devam eden önemli işlerimiz temel atacağımız Biga Taşoluk sulamasının yanı sıra Biga Taşoluk Ovası'na suyu iletecek olan iletim tünelinin ikmalini de belli bir aşamaya getirdik. Bugün itibariyle %70 seviyesindedir. Böylece tüneli tamamlayıp sulamayı da belli bir aşamaya getirince inşallah önümüzdeki yıllarda peyderpey su vermeye çalışacağız. Sayın Bakanımızın talimatlarıyla bin günde bin gölet göl su projesi kapsamında Çanakkale ilimize de toplamda 25 adet proje düşmüştür. Bunların 5 adedini bugün itibariyle tamamladık. 17 adedi şu anda inşa halinde, 3 adedi de halen devam etmektedir. İnşaatı devam eden tamamlananlar arasında bu ilçemizin çok önemli projelerinden Çan Karakoca Göleti ve sulaması da vardır. Tamamladık ve hizmete aldık. Devam eden 17 gölet arasında da Çan Altıkulaç Göleti ve sulaması da yer almaktadır.
Açılış ve temel atma merasimlerini gerçekleştireceğimiz bu toplam 15 adet tesisimizin maliyeti 111 milyon TL olup bu tesislerin 5 adedi gölet ve sulaması, 10 adedi ise taşkın koruma ıslah projesidir. Bu tesislerle toplamda 104.060 dekar tarım alanı modern sulama suyuna kavuşacak, bir ilçe ve 9 yerleşim yeri taşkından korunmuş olacaktır. Şimdiden bu tesislerin ülkemize ve Çanakkale ilimize, Çan ilçemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Sözlerime son verirken, bu faaliyetleri yürütürken bizlere desteklerini esirgemeyen başta Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Sayın Bakanımız Profesör Doktor Veysel Eroğlu'na, Sayın Milletvekillerimize, Sayın Valimize, belediye başkanlarımıza şükranlarımı arz ediyor. Bu tesislerin hayırlı olması dileğiyle sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum.